Gözükme. Hı hı. Evet. Gel bir de. Şimdi abi bir özel bir arkadaşım var. Evet. Pazartesi günü aşırı indim ben İnegöl'e. İnegöl'de yapacak işlerim vardı. Ufak işlerimi bitirdim. Bununla görüştük biz. Üç beş tane raporşet bir aldık diyelim. Yani. Hı hı. Aldık gittik içtik bir yerde. İnegöl'de aşağıda. Hı <laughs> hı. Ondan sonra etmedi. Tekrar ikinciye döndük. Hı hı. Ama saat tabii geç oldu. Bundan sonra belli bir saatten sonra ben dedim abi ben gidip dinlenmem lazım hı -hı. falan filan. Bu da yarım biraları içmeye uğraşıyor tabi. Tam anlamamış herhalde beni. Ben gittim iki tane yazlık vardı. Baştan bir yazlığın birinde içtik biz. Hı hı. Ben ikinciye gittiğim zaman öbür yazlıkta yaptım yani gelip de beni rahatsız etmesin diye. Ondan sonra bu da herhalde jandarmayı mı aradılar? Ee, ben de sabah karşı bir kalktım bir baktım bir şey var aşağıda. Ben de indim soruyorum yani ne oldu falan. şey var dedi yani kayıp var falan. Ben de karıştım aralarda ne yapayım? Bilmiyorum ama olayını. İsminde. Kayıp arıyoruz. E, ee, bir iki zaman sonra veya mutlu yüz deyince benden bir soğuk ter döküldü yani böyle bilmiyorum nasıl olduysa. Hı hı. Dedim veya mutlu benim o hiç gene şey yapmadı yani gene devam ediyor. Mutlu Ekiplere mi? bizden arayan işte, Akut'un adamı herhalde. Hı, hı Ondan sonra gene 3-5 dakika sonra gene <laughs> bir telefon geldi bana bir yerden. Senin yani. telefon çalıyor diyor. Çalıyor ama telefonu biz açamıyoruz. Hı. hı. Telefon da yani, uçak motu mu değil, uydu motu mu değil, öyle bir yere girmiş, hı hı. biz karıştırdık sarhoş şeyleri. Hı hı. O manasından ben adamların arasına karıştırdım, beraber geziyoruz yani. Ama benim hiç haberim yok, kayıp kim oldu yine. Hı hı. Yani bunu da benim arkadaşım demiş, Mesut, İnanmadılar tabii hı hı. ya. Yani ona sormuşlar başlar. Hı hı. Adamlar buraya geliyor. Ben yani burada kaldı, kalıyor mu? Evet. Jandarmalar buraya geliyor. Akut da aşağıda. Evet. Onlar tekrar sonra toplanınca veya mutlu ben deyince ondan su karıştı ortalık yeri. Yani bulduk adamı. Diye. Evet. <laughs> Valla ben ikide yattım abi. Onlar sabahleyin gelmişler. Onlar kaç saat aradıysa bilmiyorum ben. Hı -hı. Ben biraz uyudum. Hı, Hı Yani gürültüden kalktım. Tam Hı -hı. saati söyleyemeyeceğim de bir yarım saat olabilir. Öyle bir şey. onlarla beraber aramanlısın. Tabii fazla bir zaman olmadı. Yani. Hmm. Ya kimse diğer kimse ceza vereceğiz diyor. Kimse şey yani dalga geçer gibi bir şey ben hmm. dedim yani hiçbir şey yok yani. Ee, bir yerinde bir şey var mı dar falan sordular bana hmm. da. E, darp olacak olay olmadı yani öyle bir şey yok. Yani doğru diyecek bir hiçbir kelemem yok yani. Şaşırdım tabii şaşırmam mı abi ya öyle bir şey aniden öyle başımıza bir şey geldi hiç hayatımızda öyle bir böyle şey olmadı yani başımızdan hı, hı geçen bir olay da. İnşaat işlerinde çalışıyordum abi. İnşaat hayvan işler. işi yapıyordum ben. Hayvan hı -hı. işi biraz zayıf geçti. Geçen sene batırdım hayvanları. Onlarla da inşaat işi yapıyordum. Ya onlar ne kadar gittiyse o kadar gittik abi. <laughs> Geziyoruz tabi gezmeyeceğiz hı -hı. mi onlar? Özellikle jandarmalar teşekkür etmeyi O anda teşekkür edemedim yani kafam çok karışıktı. Hı hı. Bütün dünyaya da selam derim abi ne diyeyim. <laughs> Olan oldu, dünya umurumda değil. Işığı yandan tut biraz. <laughs> Oh, <laughs>